Herkese merhabalar. Bir marketinin aktörün katunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak bambudan 13 parça oluşan kahve setiyle başlayalım. Ürünün fiyatı 79.90. Standlı pasta sunumunun fiyatı 26.90. Nehirden 5 parça oluşan servis takımının fiyatı ise 24.90. Şık bir görünüşe sahip dekoratif servis sunum tabanının fiyatı 26.50. 6 parça oluşan desenli su bardağı setinin fiyatı 19.90. 30 santim ebatındaki delikli pizza tavasının fiyatı ise 19.90. 28 santim ebatındaki granit ızgara tavanın fiyatı 80 TL. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepetinin fiyatı 69.90. 20 santim ebatındaki döküm teramik tencerenin fiyatı ise 89.90. 6 adet set taneki bambu çerezlik setinin fiyatı 17.90. 4 parça oluşan çelik cezve setinin fiyatı 45 TL oldukça şık bir görünüşe sahip mermer desenli bambu ekmek sepetinin fiyatı ise 29.90. Uzun zamandır gelmesi isteyen ürünlerden biri olan beyaz renkteki cam ankar fiyatı 1799 TL. Desenli pasta sabahının fiyatı 6.90. Börek kesme bıçağının fiyatı 16.90. TL. camız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmek de lütfen unutmayın. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabının fiyatı 179 TL. Paşa Bahçeden kase ve ölçü bardağı setinin fiyatı 39.90. Mermer desenli yer sofrasının fiyatı 69.90. Korkmaz markasına ait 400 set sahnedeki salata sos setinin fiyatı 39.90. Desenli porselen kupaların her birinin fiyatı 12.90. Fincan askılı standının fiyatı ise 29.90. Pratik mutfak rafının fiyatı 6.90. Erzak malzeme dolabının fiyatı 59.90. Oldukça şık bir görünüşe sahip dekorlu çaydanlık takımının fiyatı 115 TL. 2 bölmeli sunum tabağının fiyatı 11.90. 4 katlı ayakkabının fiyatı 45 TL. Poşet çay saklama kutusunun fiyatı 4.90. 4 Dört kişilik mutfak masası takımının fiyatı 799 TL çiçek desenli Karaca'dan ahşap tepsinin fiyatı 29.90. 26 santim ebatındaki kızartma tenceresinin fiyatı 45 TL. 35 santim ebatındaki döküm kara şeklindeki fırın tepsisinin fiyatı 69.90. Sek markasına ait 6 programlı bulaşık makinesinin fiyatı 1999 TL. İkili silikon hamur açma matı ve merdane setinin fiyatı 34.90. 482 ahşap stand sosluğun fiyatı 20 TL. 30 santim ibatındaki e desenli fırın kabının fiyatı 19.90. Farklı desen seçenekleri 300 set ki, saklama kaplarının fiyatları 16.90. 24 santim ibatındaki e granit pilav tenceresinin fiyatı 50 TL gerçekten harika ürünler var tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz farklı model seçenekleriyle yıkanabilir özellikleri sahip kaymaz tabanlı mutfak halılarının fiyatları 69.90. Şık bir görünüşe sahip ahşap duvar saatinin fiyatı 25 TL. 2 yıllık firma garantisine sahip elektrikli kavurma saçının fiyatı 150 TL. Altılı set sahneki cam ayaklara sahip sunumlu kaselerin fiyatları 34.90 Farklı renk seçenekleriyle iki sıralı bıçak organizerinin fiyatı 16.90. Emaye çiçek destenli çaydanlık takımının fiyatı 169 TL. 12'li set sahnedeki porselen kahvaltı fincan setinin fiyatı 49.90. 26 santim evatındaki Touch Ultra Granit tavanın fiyatı 49.90 limon ve narenciye sıkacağının fiyatı 8.90. Sizlerin camız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. İşli köfte aparatı da var, fiyatı ise 17.90. Farklı renk seçenekleriyle hazneli süpürge faraşlarının fiyatları 12.90. Arzun markasından Türk kahve makinesinin fiyatı 299 TL. Paşa Bahçeden 18 parçanın oluşan Türk kahve takımının fiyatı 79.90. 30'lu yumurta saklama kabının fiyatı 9.90. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlığın fiyatı 219 TL. Hamur porsiyonlayıcının fiyatı 14.90. 28 santim çapındaki ahşap pizza tahtasının fiyatı 16.90. Siyah renkteki piknik örtüsünün fiyatı 12 TL ise gelsin diyoruz gelmesin siz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Şık bir görünüşe sahip fincan askılı standının fiyatı 29.90. Farklı renk seçenekleri silikon bulaşık yıkama fırçalarının her birinin fiyatı 6.90. MDF mutfak masasının fiyatı 230 TL. Farklı desen seçenekleri çok amaçlı organizerlerin her birinin fiyatı 19.90. Altılı setlerdeki Rock marka meyve ve sebze bıçaklarının fiyatları 16.90. 20 litre iç hacmine sahip alüminyum tencerenin fiyatı 49.90. Hamur açma masasının fiyatı 19.90. Schaeffer markasına ait 2 yıl firma garantili blender setinin fiyatı 299 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan 5 raflı çiçekliğin fiyatı 155 TL. 3 adet saklama kabının fiyatı Alfalı set sahneki yastıkların fiyatları 59.90. Oldukça şık bir görünüşe sahip iki çekmeceli komedinin fiyatı 110 TL. Makyaj ve kozmetik düzenleyici organizerin fiyatı 16.90. İkili ahşap mumluğun fiyatı 14.90. Tidis seti mopun fiyatı 69.90. 150-150 cm ebatındaki örme masa örtüsünün fiyatı 16.90. Sıvı geçirme özelliğe sahip yatak koruyucunun fiyatı 19.90. Sizlerden camımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kaymaz taban özelliğine sahip farklı renk seçenekleriyle modern halıların fiyatları 79.90. Alüminyum baklava ve börek tepsisinin fiyatı 29.90. Çevirmeli diş macunu sıkacağının fiyatı 2.90. Buzdolabı yanı saklama ünitesinin fiyatı 24.90. Faktenek seçenekleri 4'lü havlu porno setinin fiyatı 70 TL. 4 katlı ayakkabının fiyatı 45 TL ise gelsin Bir marketlerin sizler için getirmesini sizin ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 2 bölmeli sunum sabahının fiyatı 11.90 Çiçek desenli Karaca markasına ait ahşap tepsinin fiyatı 29.90. MDF kaplama mutfak masasının fiyatı 230 TL. 400 set sahneki ahşap standlı sosluğun fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleri Rock markasına ait meyve ve sebze bıçaklarının fiyatları 16.90. Nehir markasına ait 5 parçanın oluşan servis takımının fiyatı 24.90 Farklı desen seçenekleriyle desenli pasta tabaklarının fiyatları 6.90. 12 parça oluşan porselen kahvaltı fincan setinin fiyatı 49.90. 20 santim çapındaki döküm seramik tencerenin fiyatı 89.90. Buzdolabı yanı saklama ünitesinin fiyatı 24.90. Yarım litre kapasiteli matara suluğun fiyatı 29.90. Farklı desen seçenekleriyle 6'lı set sahneki desenli su bardaklarının fiyatları 19.90. Şık bir görünüşe sahip standlı pasta sunumluğunun fiyatı 26.90. 35 cm çapındaki döküm kara şeklindeki fırın tepsisinin fiyatı 69.90. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosuna görüşmek dileğiyle hoşçakalın.